Mesela Düzce'nin yapısında da 72 yani çok karma bir yapımız var ve bu yıllar boyunca hep özgürce bunlar bir arada yaşamışlar, hiçbir sıkıntı yaşamamışlar.
Evet. Evet.
Bunu neye bağlıyorsunuz peki?
Bu Düzce mozaiği, bu durum Türkiye'nin önemli kazanımlarından birisidir aslında. Bu bir değer. Düzce'de çok farklı Müslüman etnik unsur beraber yaşamakta ve bu zamana kadar da sorunsuz yaşamakta. Bu Düzce'nin şöyle bir durumu söz konusu. Düzce'nin büyük bölümü göçmen. Ya Balkanlardan ya Kafkaslardan gelme. Yani önemli bir nüfus zaten Düzce'de göçmen. Haliyle de yerleşik olanlar da gelenlerin hallerinden anlamışlar. Dertlerini beraber çözmeye çalışmışlar. Bu yüzden de bir sorun olmamış. Bu açıdan Düzce Türkiye'nin en önemli örneklerinden birisidir. Hatta şunu söyleyebilirim ben size. Düzce Türkiye'de birçok açıdan şeydir. Türkiye'nin küçük bir minyatürüdür aslında. Her zaman Düzce'de iktidar olan parti şeyde de, genelde de iktidar oluyor. Böyle bir durum var Düzce'nin. Hatta hani Özal böyle söyler derler. Düzce'de durum nasıl diye. Çözmüş çünkü bunu. <laughs> Düzce'de anavatan ileri ise Türkiye'de de anavatan kazanacak anlamında ölçüsü bu olmuş. Gerçekten öyle değil mi? Yani 99'da baktığınızda DSP bu Düzce'de ilde birinci oldu değil mi? Türkiye'de de birinci olmuştu. AK Parti birinci oldu, Türkiye'de de birinci oldu. Öteki taraflara baktığımızda da aynı şeyi görmekteyiz. Türkiye'nin mozaiği diyelim buna biz. Türkiye'nin minyatürü diyelim Düzce için. Maşallah.
Ama işte söylüyorum ya, yani birçok etnik grup var ve bunların hiçbiri de ya efendim bizim özgürlüğümüz elimizden alındı, biz işte mahvolduk, öldük, bittik, işte bizim ne okuma hakkımız var ne yaşama hakkımız var.
Evet. Hı hı.
Hiçbiri bunu söylemezken hani Türkiye'de bir son dönemde bu böyle bir etnik gruplar arasında işte daha fazla özgürlük tanınması gibi konuları var.
Evet.
Ya Düzce'de bunu başarırken Türkiye'de bunu başaramamasını neye bağlıyorsun?
Hı hı. Tabii bunun ama çok daha sosyolojik bir durumu da söz konusu Türkiye geneli içerisinde. Bu Cumhuriyet'in ilk başlarından kaynaklanan bir durum aslında yaşanan. Bir de şunu unutmayınız. Adamlar sizi rahat bırakmazlar. Sizdeki mikro milliyetçilikleri kaşıyacaklar. Çünkü Türkiye'nin kendi bölgesinde güçlü bir devlet olmasını hazmedemeyecekler. Mesela Polonya'nın bizimle ne alakası olabilir diyebilirsiniz ama Diyarbakır'da Polonyalı ajanlar yakalandı. Değil mi yani? Hani İngiliz'i anlayabilirim belki, <laughs> Amerikalıyı anlayabilirim, Alman'ı bile anlayabilirim. Buranın jeostratejik ve jeopolitik bir önemi var. Ama Polonyalı'nın ne işi var? Değil mi yani şimdi bakın bu açıdan da bakıldığında. Şimdi adamlar sizin ülkenizi kaşıyacaklar. Siz de öncesinde bir takım hatalar yapmışsanız ya da bir takım açıklar vermişsiniz, adamlar bunu en iyi şekilde kullanacaklar.